Kıpır kıpır keneler, gelip geçti seneler. En kötüsü Kırım Kongo derler. Keneler, keneler, kenelerim aman. Bu yılki keneler çok farklı, ayakları çarıklı. Kene değil sanki körüklü. Keneler, keneler, kenelerim aman. Kene haberleşmeyi çalışırmış, Kene başkanı da varmış. Kenelere emir verirmiş, keneler üstüme üstüme gelirmiş. Keneler, keneler, kenelerim aman. Keneler köşelerde pusu atmış, gıçını da başını da oynatmış. Keneler beni görmüş de korkmuş, keneler kafayı tırlatmış. Keneler, keneler, kenelerim aman. Keneler etrafımı sardı, keneler beni çembere aldı. Kene savarı kullandım, keneler yerlere saçıldı. Keneler, keneler, kenelerim aman. Kene Kırım Kongo.